Migros TV için hazırladığımız Ramazan Lezzetleri programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Migros TV'de Ramazan ayı boyunca birbirinden lezzetli tariflerle birlikteyiz.
Migros Baş Şefi ben Umut Reçber. Ramazan ayında MigrosTV'de iftar ve sahurlarınıza çok pratik, çok lezzetli tariflerle konuk olacağım.
Ben yemek yazarı Hülya Meral. Sizlerle Migros TV'de ekonomik tarifler, cep yakmayan tarifler yapacağız.
Merhabalar, ben Asuman Kerkez. Ben de bu Ramazan'da tariflerimi, hikayelerimi, püf noktalarımı sizler için Migros TV kanalında paylaşacağım. Bekliyorum.
Ben de Migros TV'deyim. Pınar Altuğ ile kaynatıyoruz da buluşalım.
Ben Hakan Bilgin, Migros TV'de eski Ramazanları konuşacağız. Çok kıymetli konuklarımla birlikte.